Korkmazlar Plaza'dan hepinize mutlu günler. Samsun'da spor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün duayen gazeteci Erdal Cansoy ile birlikte Samsunspor'un Bandırmaspor maçı öncesi en son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Bizleri izleyen herkese buradan sevgi ve selamlarımı <clears throat> iletiyorum. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürek taraftarları. Ee, sizlerle bugün bu programda çok şeyleri dile getireceğiz. Bizleri izlemeye devam ediniz.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor yarın kendi sahasında ligin belki de en kritik maçlarından biri olacak olan Bandırmaspor ile karşı karşıya gelecek. yirmi otuzda başlayacak karşılaşma öncesi tüm hazırlıklar tamam diyebiliriz. Hangi hazırlıklar derseniz takım maça hazır, şehir maça hazır, belediyelerimiz maça hazır. Belediyelerimiz nasıl masa, maça hazır onu da hemen açıklayayım isterseniz bir son dakika gelişmesi olarak. Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde Atakum Belediye'miz, Tekkeköy Belediye'miz ve İlkadım Belediye'miz ortak düzenlemiş olduğu iftar organizasyonu neticesinde yarın yarın bütün taraftarlarımız stadyum çevresinde iftarlarını e, X iftarlarını açacaklar.
Çadır, çadır. Evet. İlk gün olması dolayısıyla çok büyük.
İnşallah e, herhangi bir sorun olmadan tüm taraftarlarımız oruçlarını açarak, iftarlarını yaparak karşılaşmada e, tribündeki yerlerini alacaklar.
İnşallah, inşallah.
Bunun da bilgisini sizlere aktaralım. İlerleyen saatlerde de iftarların, yemeklerin ne zaman dağıtılacağı ile ilgili en son gelişmeleri haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com internet sitemizden sizlerle paylaşacağız. Evet sevgili spor severler, Samsunspor çok kritik bir maça çıkıyor dedik. Tüm hazırlıklar tamam. Bandırmaspor maçını artık saat e, çok az süre, az bir zaman kaldı.
E, az, az bir zaman.
E, bir günü de neredeyse geçiyoruz diyebiliriz. Nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Şimdi e, Samsunspor'un e, yarın akşamki müsabakası olmazsa olmaz bir müsabaka.
Evet.
E, rakibi küçümsememek lazım. Rakibin yabancılarının çok iyi olduğunu, e, iyi bir kadroya sahip olduğunu zaten puan cetveline bakınca görüyoruz.
Evet. Evet, net bir şekilde bu görünüyor.
Evet, e, bizim e, rakibi küçümsemeden e, koşmak, rakibi boğmak, e, hücumda çoğalmak, e, bunaltmak ve erken golü atarak rahatlamak istiyoruz.
Evet.
E, ben bu maçın zor geçeceğini, fakat zor geçmesine rağmen Samsunspor'un üç puanla karşılaşacağını, alacağını ve yoluna emin adımlarla devam edeceğini, bizim için kritik bir müsabaka. Beraberlik dahi işimize yaramıyor.
Yaramıyor ne yazık ki.
Şey, e, Niyazi, onun için ben buradan e, Fuat Hocama da e, bildirdiğim gibi e, ne yaparsan yap, bu maç olmazsa olmazı Samsunspor'un.
Evet.
Mutlaka kazanmak zorundayız. Kazanmak e, bizlerin bir hedefi, e, çünkü e, playoff'a çıkabilmemiz, playoff'ta kalabilmemizin tek çaresi Bandırma'dan üç puan.
Evet, Bandırmaspor Teknik Direktörü de önceki gün yaptığı açıklamalarda zor bir maç olacağını farkında olduklarını, ancak bu maçı kaybettikleri takdirde hedeften kopmayacaklarını, kazandıkları takdirde de şampiyonluklarını ilan etmeyeceklerini belirtti.
Açıklama yapmış. İkinciye oynuyorlar.
Bu nedenle Bandırmaspor Teknik Direktörü Mustafa Gürsel e, son derece temkinli açıklamada bulunmuş. Ama bizim için e, telafisi olmayan bir maç diyebiliriz. Çünkü kendi evimizdeyiz, kendi sahamızdayız.
Geri, geri dönüşü yok bu maçın. <clears throat>
Yaklaşık on beş yirmi bin taraftarımızın yarın on dokuz Mayıs stadyumunda tribündeki ellerini almasını bekliyoruz. Bu nedenle takımın mutlak derecede bu maçı kazanması lazım diyorum.
Şölen havası içerisinde geçeceğini şey yapıyorum.
Evet sevgili spor severler, hemen Samsunspor'un e, bu sezon iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda futbolcu menajerlerine ödediği miktarı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet.
seksen beş bin avro futbolcu menajerlerine ödenmiş, e, dolar, euro bazında.
seksen.
yedi yüz doksan bin T L'de Türk bazında, Türk lirası olarak menajerlere ödenmiş, ödenmiş.
Ya nedir bu kadar para ya?
E, futbolcu transferlerinde Samsunspor'un menajerlere ödediği ücret yalnız T F F birinci Spor Toto birinci Lig'de menajerlere ödenen ücreti açıklayan tek kulüp de Samsunspor. Bu ne demek oluyor? Şirketleşme anlamında şirketleşmenin gereğini şirketleşmenin gereğini bütün prosedürlerini yerine getiren nacizane kulüplerden biriyiz.
Vermiş olduğu şey.
Ne mutlu Samsunspor'a diyorum. Hemen yorumları okumak istiyorum Duayen Gazeteci Erdal Alansu.
Evet.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili spor severler. Programımızı paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Hayrettin Urhan, hayırlı yayınlar diliyorum. Şaban Öğüt, Bursa'dan selamlar. İyi yayınlar, takıma başarılar diyor. Naci Korkmaz, selamlar Almanya'dan. Hayırlı Ramazanlar. Serdar Tosun, selamlar, iyi yayınlar. Rakiplerimiz transferlere devam ediyor.
Serdar'a selamlar.
Biliyorsunuz ki Rusya'dan ve Ukrayna'dan şu an topçu alınabiliyor. Bu transferleri biz neden yapamıyoruz? Başkanımızı ve transfer başındaki şahıs niye duruyor demiş. Recai Tosun, hayırlı yayınlar, Bursa'dan selamlar demiş. Yavuz Aksu, iyi yayınlar, Terme'den selamlar. Evet, ligin e, bir diğer ekiplerinden, rakiplerimizden biri olan, özellikle playoff hattında yer alan Eyüpspor, e, Ukrayna'dan iki futbolcu transfer etti.
Yani bizim geç kalmamızdan, e, pazarlık e, uzatmamızdan onlar faydalandı, bunlar aldılar.
Faydalanıyorlar. Evet. Yani sevgili spor severler, Samsunspor gerek sezon öncesi gerek e, devre arası transfer döneminde birkaç futbolcuyla anlaşma yapamadı. Bunun neticesinde e, futbolcunun ismi sosyal medyaya düştü. Futbolcunun ismi gazetelere düştüğü için fiyat yükseltti. Menajer oyunları yapıldı gibi söylemlerden de bulundu ama keşke kulüp olarak biz e, elimizi çabuk tutsak da bu futbolcular duyulmadan.
Evet.
Çünkü herkes işini yapıyor.
Evet.
Gazeteci de işini yapıp yazacak. Sosyal medyada sayfası olan arkadaşlarımız da gidip o futbolcuyu yazmak zorunda.
Evet. Ben,
Çünkü bir takipçileri var. Bu nedenle evet.
ben, ben, ben bir şey söyleyeyim. Korkmazlar piyasada e, bu yayını sizlere gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Biraz evvel Serkan Korkmaz'ın e, komşusu ve çok kadim dostu Bünyamin Kubat, e, eski Samsunspor'un e, acar futbolcularından Bünyamin Kubat da buradaydı.
Evet.
Hatta teklif ettik Bünyamin yayınımıza katıl filan diye.
Evet.
Erdal abi dedi daha sonra inşallah başka programlarda beraber oluruz dedi. E, şu anda Korkmazlar ortadan ayrıldı. Kendisine buradan e, selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
E, Bünyamin'e e, Samsun'a doğru yol alıyorlar. E, eski futbolcumuzla da burada hasbihal ettik ayaküstü.
Evet.
Sohbet etme imkanı bulduk. E, güzel bir ortam. E, Korkmazlar Oto'dan herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Evet sevgili spor severler, hemen yorumlara devam etmek istiyorum. Hüseyin Tubatan, hayırlı yayınlar, İnegöl'den selamlar demiş.
İnegöl'e selamlar Hüseyin Bey. Sağ ol.
Ramazan Bey çok güzel bir yere değinmiş.
Ramazan Semiz.
Ramazan Semiz abi gerçekten helal olsun.
Evet.
Merhaba, hayırlı yayınlar diliyor Ramazan Semiz. Samsun dışında yaşayanlar maça gelenler var. Almanya'dan bile Samsun'a, Samsun'da e, Almanya'dan bile Sam, Samsun'a maça gelenler var. Samsun'da oturanlar haydi maça demiş.
Ya aynen doğru.
Ramazan abi çok güzel.
Almanya'dan gelen var. Erol Çetin İstanbul'dan geliyor arabasıyla.
Evet.
Bu mazot pahalılığını.
Seferberlik ilan edilmiş durumda Samsunspor için. Bütün şehrimizi de yarınki Bandırmaspor maçına biz de buradan davet ediyoruz.
Şimdi ben bir şeyi sen devam etmeden e, Başkanımız Yüksel Yıldırım'la WhatsApp'tan kendisiyle yazışıyoruz, görüşüyoruz.
Evet.
Erdal abi dedi. Sen eski bir duayen gazeteci olarak e, taraftarlarımızı stada e, davet et dedi. E, sana güveniyoruz dedi.
Evet.
Dedim ki başkanım benim Face'teki beş bin e, taraftarımın dört bini Samsunspor taraftarı. Ben üç bin kişiyi, e, benim sayfamdaki üç bin kişiyi davet ettim.
Evet.
E, haberleri de yapıyorum. Haber yaparak e, Samsunspor'a taraftar ve seyirci kazandırmak açısından büyük yoğun bir çalışma içindeyim.
Evet.
E, sevgili başkanımız Yüksel Yıldırım'a buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Rahat ol başkanım. Bu hafta cumartesi yani yarın akşam saat sekiz otuzda e, yeni on dokuz Mayıs stadı şölen yerine çevrileceğine inanıyorum inşallah. Evet, laf sende, söz sende.
Evet sevgili spor severler, yorumlara devam edeceğiz kaldığımız yerden. Yılport Samsunspor'da Bandırmaspor maçı öncesi Burak, Recep Burak Yılmaz, e, Melih Okutan ne yazık ki bu karşılaşmada sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecekler.
E, şeyde Fona
Bu futbolcuların yarısını, yarısı, bu futbolcuların yarı sıra Fofana'nın durumu ise maç saatinde belli olacak. Şu an onunla ilgili bir açıklama yapamadı.
dizlerim ağrıyor diyor, bilmem ne diyor ama ben pek inanmıyorum ya. Bir para mı istiyor, ne yapıyor Allah'ım ya Rabbim, anlayamadım ya.
Ya olabilir. Yok. E, Fofana çok <clears throat> düzgün karakterli bir futbolcu. Ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Hani şimdi çıkan dedikodularda diyorlar ki e, para e, şekli için mi yapıyor, ne yapıyor filan diye. İnşallah öyle değildir. E, bu maçta da oynaması lazım.
Yok, ben, ben öyle bir şey zannetmiyorum. Ee, Savicevic de bu maçla birlikte sonunda şükürler olsun ki geri dönüyor. Ee, uzun bir süredir yoktu.
Herhalde kadroya aldığını duydum.
Yani büyük beklentiler içerisindeydik ama Savicevic bu sene umulanı veremedi yani.
İlk isteneni vermedi.
Veremedi. Umduğumuzu bulamadık Savicevic'te de.
İlk on, ilk on altıya davet edildiğinin haberini aldım yani.
Şu an şu an itibariyle de e, Bandırmaspor'da herhangi bir eksik yok. Eğer Bandırmaspor'da da son bir gelişme yaşanırsa Haber bin dokuz yüz altmış beş farkıyla bunu da sizlerle paylaşacağız. Hemen yorumlara geri dönmek istiyorum.
Evet.
Duayen Gazeteci Erdal Cansu'ya.
Var galiba yorum çok.
Bugün taraftarlarımız bizi yalnız bırakmıyorlar. Paylaşım yaparlarsa bize en büyük destek olurlar.
Evet, paylaşın, bizi onurlandırın, bizim izlenme farkımızı patlatın sevgili taraftarlarım, spor severler.
Evet, Alaaddin Baş, selamun aleyküm. Ee, Ayhan Sevinç, hayırlı Ramazanlar.
Ayhan merhaba, çarşambaya selamlar.
Samet Tağan, Kanal S T V'den herkese selamlar demiş.
Evet, Kanal S'de iyi yayınlar diliyoruz.
Muzaffer Özel, iyi yayınlar. Evet.
Bugün başladı galiba.
Evet, bir Nisan'da Samsun'un e, yerel kanalı hayata yeniden e, yeniden hayata girdi, hayata sunuldu.
Yerel kanalı başlıyor.
Olması gereken de buydu. Buradan Kanal S ve Samsun Medya grubuna da teşekkür ediyoruz.
Yok diyorlardı. Eski ben Kanal S'te on senenin üzerinde spor programı yaptım.
Evet.
Geçmişte anısı var benimle ilgili.
Ama Samsun'da böyle kanalların yeniden faaliyete geçmesi lazım. Karadeniz'in kozmopol, e, Karadeniz'in başkenti, Karadeniz'in metropol kenti olarak bizim zaten ulusal medya gibi e, yayın organlarımızın tüm hızıyla devam etmesi lazım.
Evet.
Hemen yorumlara devam ediyorum. Muzaffer Özel, iyi yayınlar. Ankara'dan Erdal Baba'ya selamlar. Bu sene Samsunspor çıkacak.
Aleykümselam, Ankara'ya selam.
Süper Lig'e başka yolu yok.
<clears throat>
Ramazan Semiz. Gidemiyorsan gönder projesinde yüz altmış sekiz kişi. Bakın iyi duyun. yüz altmış sekiz kişinin Passolig yenilenmesi yapıldı. doksan yedi kişiye de bilet alındı demiş. Aşkın Şimşek, yarın İnşallah orada olacağız. Kazanan biz olacağız. Caner Yılmaz, ne kadar bilet satışımız, bilginiz var mı? Şu an itibariyle yedi sekiz bin arası.
Herhalde on bine yakın olduğunu duydum.
Maça yakın on bin, yani bugün itibariyle bir on bin olacak ama ben maç saati, maç gününde on beş bin, en az on beş bin taraftarımızın Ramazan'ın ilk günü olmasına rağmen stadyumdaki yerini alacaklarını ee, umuyorum, düşünüyorum.
Maç saatinde daha çok yoğun olacağını zannediyorum.
Tural Dardal hayırlı yayınlar demiş. Ali Aydın, Duayen Gazeteci'ye selamlar.
Aleykümselam, sevgiler.
Kravatı çok yakışmış duayen gazeteciye, ay gibi parlıyor.
<laughs> Evet, <laughs> sağ ol.
Emrah Gürel, kolay gelsin abi, hayırlı yayınlar demiş. Kerim Akdağ, selam Erdal abi, hayırlı yayınlar. Ne olacak bu Çarşamba Spor'un hali diyor.
Aleykümselam.
Ve Çarşamba Spor'a değineceğiz.
Çarşamba Spor'a benim de deyince benim de yüreğim yanıyor.
Evet. Ne yazık ki Çarşamba Spor evet, içimizi kan ağlatan bir e, takım oldu bu sene.
Çizgi içerisinde, evet.
Yani çok gerçekten içimiz yandı diyebiliriz Çarşamba Spor'a da yanmaya da devam ediyor.
Aynen.
Evet sevgili spor severler, yarın Çarş- e, Samsunspor kendi evinde Ramazan'ın ilk gününde Bandırmaspor'u konuk edecek. yirmi otuzda oynanacak karşılaşma öncesi gerek takım, gerek camia olarak, gerek şehir olarak her şey hazır.
Şimdi
Maça gelecek bütün taraftarlarımıza iftarlarını açmak için yemekler dağıtılacak, kumanyalar verilecek. Bu yönde taraftarlarımızın sorusu vardı. Bu soruları en iyi şekilde sizlere yanıtlıyoruz.
evet.
Hiçbir taraftarımız orada sıkıntıya düşmeyecek. Tüm hazırlıklar bu yolda tamamlandı.
Şimdi antrenmanlar çok e, takip ettik. Antrenmanlarda çok hırslı futbolcular.
Evet.
Dün de Cevat Öncü, eski Samspor e, yöneticilerinden Cevat Öncü e, bir parti verdi e, Nuri Hasan teyze.
Evet. Barbekü, ba- barbekü partisi.
Evet e, ve neşe yerindeydi. Herkesin keyfi yerindeydi.
Evet.
Maç öncesi böyle güzel şeylerin olması da insana e, gurur veriyor.
Tabii futbolcularımıza gurur veriyor.
E, ben diğer e, yönetici arkadaşlarımızın da çıkıp böyle bir şeyleri yapmalarını ve takıma destek olmalarını her zaman istiyorum. Tamam mı?
Evet, aynen öyle. Evet sevgili spor severler, Çarşamba Spor, kanayan yaramız Çarşamba Spor, pazar günü kendi sahasında saat on dörtte ligde zirveyi zorlayan ekiplerden biri olan İskenderun Demirçelik Spor'u konuk edecek.
İskenderun büyük.
Gerçekten çok kritik bir maç. Çarşamba Spor'un kaybetmesi halinde küme düşmeyi matematiksel olarak kesinleştireceği.
Şimdi sen yoktun, ben çarşamba gün e, o ertelenen Beyoğlu maçındaydım.
Evet. Beyoğlu Yeni Çarşı maçı, evet.
E, golü attık, yaklaşık otuz metreye yakın yerden e, voley vurdu, doksana atılan toptan sonra hep stat ayağa kalktı ama ya böyle basit gol yenilmez kardeşim ya. Yapmayın böyle ya. Kenardan top taşıyan adamı e, kaçırıyorsun, e, kornere atmıyorsun topu, riske sokuyorsun, ortalatıyorsun, gol yiyorsun. Yazıklar olsun ya. Böyle defans olur mu ya? Nasıl bir şey anlayamadım, anlamış da değilim ya. Pazar günü önemli bir müsabaka dediğin gibi İskenderun, İskenderun da lig ikincisi.
Evet. Evet.
E, zirvede şeyle yarışıyorlar, e, Düzce Spor'la.
Hem Düzce ile hem de e, Iğdır Spor'la.
Şimdi ben derim ki e, tecrübeme dayanarak e, lider Düzce'yi yenen Çarşamba Spor neden e, İskenderun Spor'u yenmesin diyorum. Ben gözümde büyütmüyorum İskenderun'u. E, efsane Yeşil Beyazlı Çarşamba Spor tahminlerime göre yarın şey pazar günü saat on dörtte herhalde anladığım kadarıyla e, mutlaka ve mutlaka e, yeneceğini tahmin ediyorum.
Evet, saat ikide doğru.
E, bunu da sizlere buradan aktarmak istiyorum sevgili spor severler.
Ben de Çarşamba Spor'dan son bir şarkı istiyorum sevgili spor severler. Son bir şarkı, yüreğinizi ortaya koyun. Lig lideriymiş, lig ikincisiymiş, lig üçüncüsüymüş, hiç fark etmez.
Savaşın ya, savaşın. Basmadık yer bırakmayın.
Sen efsanesin Çarşamba Spor, efsaneler gibi oyna.
Evet.
Artık bu yolun daha geri dönüşü yok.
Şimdi bir şey bir şey daha söyleyeyim.
Kaybettiğimiz takdirde evet.
Şimdi bu hazırlık maçın şey e, erteleme maçında iki tane Çarşamba Spor'un önemli futbolcuları e, lisans yani e, İkinci yarı geldiler ya.
Evet.
E, o maçta oynama hakları erteleme olduğu için oynayamadılar. İskenderun maçında varlar, o isimlerini bilemiyorum.
Evet.
O iki arkadaşımız e, yer alacaklar.
Evet.
E, tam kadro çıkacak. Ben burada Mehmet Seçkin hocam artık e, takımı biraz hızlandır, biraz savaştır, biraz hareketlendir, biraz cesur olsunlar, boğsunlar rakibi, koşsunlar, basmadık yer bırakmasınlar.
Evet.
E, takımı gözünüzde büyütmeyin. İkinci olur, bilmem ne olur, hiç önemli değil.
Evet.
Çıkın, oynayın, adam gibi üç puanı alın. Belki bir umut olur e, kalan maçlar için diyorum.
Evet.
İstersen Niyazi bir dakikada da şunu söyleyeyim. E, İskenderun'dan sonra elli iki Ordu.
Evet.
Ordu'ya gidiyor Çarşamba Spor. İçeride Altındağ Spor'la bak imkan var.
Çok, evet.
Sonra Yomra'ya gidiyor. Yomra'dan niye üç puan almasın, tamam mı?
Evet.
on altıncı maçta da Çarşamba Malatya Yeşilyurt, o da altlarda biliyorsun.
Evet.
En son maçta Düzce. E, Düzce Spor e, son maçta şampiyonluğunu ilan ettiği için e, genç takımla, yedek takımla çıkacağının haberini aldım.
Fazla Çarşamba Spor maçına.
E, niye olmasın? İskenderun Spor maçını Çarşamba Spor kazanırsa, şu anda e, bakıyorum sevgili spor severler, bakın yirmi dört puanı var. İskenderun'u yenersek yirmi dört yirmi yedi oluyor.
Evet.
Deplasmandan üç puan daha alırsak yukarı doğru bir tırmanış olacak. Niye olmasın? E, havlu atmayın. E, düştük demeyin. Size yakışmıyor futbolcular. Adam gibi koşun, adam gibi savaşın, adam gibi mücadele verin. E, rakibi boğun, üç puanı alın. E, çarşambanın da yüzünü güldürün. Ben buradan Başkan e, Çapkın, ne?
Evet. Taraftarlar Başkanı Uğur Çapkın.
Uğur Çapkın'a buradan sevgi ve selamlarımı, Kenan Sağlam'a da sevgi ve selamlarımı sunuyorum. E, toplayın taraftarları, pazar günü e, çarşamba stadını yine şenlendirelim, hep beraber destek verelim ve aslanlar gibi savaşarak maçı kazanıp yolumuza devam edelim. Bir umut daha diyorum.
Evet sevgili spor severler, yavaş yavaş e, programımızın sonuna geliyoruz.
Yorum geleceğiz de yorumu oku istersen.
Son yorumlara şöyle bir bakmak istiyorum. Hemen şöyle yorumlara bakayım. Emrah Gürel, kolay gelsin Erdal abi demiş. Erkan Akça maç ne zaman demiş. Hangi karşılaşmayı sorduğunu bilmiyoruz ama şu anda hangi maçın ne zaman oldu?
Şimdi Samsun maçı e, cumartesi sekiz buçuk, çarşamba maçı pazar on dört.
Evet, on dörtte diyoruz ve ben sözü fazla uzatmadan duayen gazeteci Erdal Cansu'ya bırakıyorum selam moduna geçmek için.
Evet, hemen e, şey yapıyorum. Sevgili spor severler, e, sizlerle beraber olduk. Bizlere gösterdiğiniz ilgi alaka Gösterdiğiniz yakınlığa karşı çok çok teşekkür ediyorum. Biz bu yayını Korkmazlar Plaza'da gerçekleştiriyoruz. Ertan Korkmaz, Serkan Korkmaz, İbrahim Korkmaz yerinden kendilerine bize bu imkanı sağladıkları için, yerlerini sonuna kadar açtıkları için, burası sizin yeriniz dedikleri için ben buradan Serkan Korkmaz, Ertan Korkmaz kardeşlere sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Hemen reklamları e, müsaade edersen devam ediyorum.
Evet.
Korkmazlar Plaza sıfır ve ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı. E, Samlain Temizlik, Rentekar Ota Emlak Alım Satım Süleyman Gülmen, Sınır Beton, Parke Taş ve e, Tikenli Tel İmalatı e, e, Aydın İşmarcı, İnegöl Bursa, Yakomaz Rentekar Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz, e, Namlı Şarküteri gıdanın her çeşidini bizde bulabileceğiniz şarküteri Ömer, Melih Genç, Kadir ve Tonyalı Ali'ye buradan sevgi ve selamlar. Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan, aynı zamanda oğlu Eyüp, Eyüp Aslan Çarşamba'ya selamlar. Dayı Auto sıfır ve ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba. Özdemir Yapı Cam Balkon bir numara Düşe Kabin ve Sinek İmalatı Abdullah ve Serdar Uzun Yüzyıl Bulvarı No yüz altmış beş A İlk Adım Samsun. Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye genelinde sevkiyat Ömer ve Temel e, Adalı kardeşler e, Terme'ye selamlar. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba. Uğur Ofset Matbaacılık bir numara e, Türkiye'de temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl'e selamlar. Togi Aktaş Gazi Caddesi'nin gülü Samspor fanatiği Aktaş fotoğrafçılığın kralı Samsun. Cemil Usta'nın yeri lokantacılıkta lider Tekeköy Samsun. Şifa Dünyası her derde derman Aktar Hikmet Katırcı Samsun. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu, Stal Elektronik Market Ahmet Özcan Abali Caddesi No yirmi dokuz Tel dört yüz otuz bir doksan sekiz seksen beş İlk Adım Samsun, Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun, Kemal İnşaat herkesin bir dairesi olsun diyor Kemal Bey. Kemal Sayın İlk Adım Samsun, Ve Kademoğlu Balığa da buradan Rasim Kademoğlu sevgili Çarşambalı hemşerim, güzel insana da sevgi ve selamlarımı sunduktan sonra Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Ee, sizlere hoşça kalın, dostça kalın ama bizlerle beraber kalın. Allah'a ısmarladık dünya, Allah'a ısmarladık Türkiye, Allah'a ısmarladık Samsun, Allah'a ısmarladık toprağım Çarşamba. Söz senin.
Evet sevgili spor severler, cumartesi günü, cumartesi günü saat yirmi otuzda Nur, on dokuz Mayıs Stadyumunda, ardından ise pazar günü saat on dörtte Çarşamba İlçe Stadyumunda görüşmek dileğiyle.
Yorum varsa okuyabilirsin. İnşallah.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Maskemizi takalım,
Sosyal mesafemizi koruyalım.
koruyalım. E, meşhur lafımız.